Ümit Öztürk'ün işaretiyle Osmanlıspor Kasımpaşa maçı başlıyor. Numan. Diaye aldı. Diaye vuruyor, kaleci Ramazan. Badu Diaye. Regaten yaptı ortasını Numan'a doğru. Numan vurdu kafayı. Çizgi üzerinden çıkarıyor savunma. Vinyo'dan çok kritik müdahale geldi. Ramazan endirekt serbest vuruşu kullandı. Şimdi pas. Pavelka tek top. Adem içeride. Pavelka ve gol! David Pavelka atıyor Kasımpaşa. 1-0 öne geçiyor. 50. dakika gol Kasımpaşa'dan geldi. Pavelka. Çek David Pavelka bu sezon ilk golünü atıyor.
Osmanlıspor is very, very strong team, and we appreciate to get 3 points from this place.
Osmanlıspor oldukça kuvvetli bir takım ve buradan 3 puan aldığımız için oldukça mutluyuz.
Numan Diaye'nin önünde kaldı. Webo koşu yaptı. Şimdi Pierre Webo. Geriden destek geldi. Umar hareketli. Umar aldı önüne. Umar içeri girdi. Yerden pası Diaye bıraktı. Webo boşta kaldı. Diaye. Badu Diaye. Osmanlıspor'un en golcü oyuncusu. Bu sezon 5. golünü atıyor. Badu Diaye. Webo, Umar, Diaye. Osmanlıspor 1, Kasımpaşa 1.
À jouer comme d'habitude aujourd'hui. Après, c'est vrai que les
İlk devre çok kötü oynadık. Daha sonra bir penaltı, 1-0 mağlup olduk, toparlandık. Ama tabii çıkartamadık daha sonra. Ama yorgunluk olarak görmemek lazım bunu. Çünkü biz her zaman oynadığımız gibi oynayamadık bugün.
malheureusement, aujourd'hui, ça c'est pas rentré.
Mehmet'in pası. Umar, Umar'dan pas hatası. Andre Castro çok güzel vücut çalımı. Şimdi hızlı geliyor Kasımpaşa. Andre Castro yanında Adem Büyük. Sol taraf oynadı. Adem Numan karşısında çekti topu, şut şansı. Adem vuracak. Adem vurdu. Prochaska'dan dönüyor. Gözler hakemde ve penaltı kararı geliyor. Orada bir elle oynama. Prochaska'nın eline çarpıyor top. Ümit Öztürk penaltı noktasını gösteriyor. Osmanlısporlu futbolcuların itirazları var. İşaret geldi. Adem Büyük geliyor. Adem Büyük, Hakan Arıkan top ağlarda. Hakan Arıkan'ın müdahalesi yetersiz. Kasımpaşa bir kez daha öne geçiyor.
Musa. Musa kendi gidiyor. Musa şimdi pas. Dia'yı aldı. Ara pası içeriye, gol pozisyonu, offside. Offside bayrağı kalkıyor. Amin Umar offside'da yakalandı. Prochaska gidiyor. Prochaska aradan çıkardı Umar. Amin Umar ara pası. Webo döndü, önünde kaldı Webo. Kaçıyor bu pozisyon Ramazan Köse. Müthiş bir pozisyon. Pierre Webo.
Oyunun genelinde iyi olan taraf bizdik diye düşünüyorum. Maçın kırılma anı bence Ramazan'ın kurtardığı top ve Webo'nun kaçırdığı pozisyon. Ama bugün tabii ki kazanması gereken taraf bizdik diye düşünüyorum.
Mehmet Güven baktı içeriye. Yine Regattin'e döndü. Onun ortası. Arka direk Ramazan çift yumruk kısa kaldı. Numan vuruyor. Top dışarı çıkıyor. Numan Çürüksu. Muhammed yaptı ortasını. Bir kafa. Son anda kaleci Ramazan. Numan vurdu. Ramazan.
Benim gol kurtarmam lazım. Benim ve takımın hakikaten buna ihtiyacı vardı. Bugün de çok iyi bir son 10 dakika oynadım. Son 10 dakika içimden gol yemeyeceğimi anladım. Ve bunun vuruşu da artık hani Allah açtım kendimi. Çarptı, şükürler olsun.
Ve son düdük geliyor. 12 maç aradan sonra kendi sahasında kaybediyor Osmanlıspor.